Kurultay'ın İzmir siyaseti açısından mesajı şu: Genel Başkan Özgür Özel İzmir'deki güç odaklarının isteklerini hiçbirini yapmadı. Zaten Murat Bakan'la Deniz Yücel'i il kongresi sürecinde devre dışı bırakmış ve Ednan Arslan ve Veli Ağababa'nın gündeme getirdiği Çağatay Güç'ü il başkanı yapmıştı. Deniz Yücel ve Murat Bakan'ı tekrar parti meclisine aldı ama bir anlamda Özgür Özel kadrosunu satmadığını, onlarla yol yürümeye devam edeceğini göstermek açısından tüm MYK üyelerini tekrar parti meclisine aldığı için bu isimler girmiş oldu. Öyle bir ilke kararı olmasaydı Özgür Özel'in Deniz Yücel ve Murat Bakan girer miydi tekrar? Tartışılabilir. Murat Bakan şimdi Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi oluşturmuştu CHP. Orada yine gölge İçişleri Bakanı olarak görev yapması bekleniyor. Şimdi Deniz Yücel de birçok güç odağının kendisini istememesine rağmen tekrar parti meclisine girdi ama şimdi kendisi Merkez Yönetim Kurulu'na girebilecek mi? Genel Başkan Yardımcısı olabilecek mi? Yine parti sözcüsü olabilecek mi? Bu da önemli. Parti sözcülüğü biraz zor gözüküyor. Bilmiyoruz, göreceğiz ama olmazsa Deniz Yücel'in de İzmir örgütü üzerindeki bir güç kaybı olarak anlaşılabilir bu, eğer genel başkan yardımcısı olamazsa. Ednan Arslan İzmir siyasetinin öne çıkan bir ismi oldu. İl başkanının belirlenmesinde etkili olmuştu. Şimdi de Çağatay Güç birkaç meclis üyesi önerdiğini anlattı delegelere ama bu büyük ihtimalle zaten kabul edilmeyeceğini bildiği isimleri anlattı. Ama asıl kurultayda Ednan Arslan'ın parti meclisine girmesi için kulis yaptığı belirtiliyor il başkanının. Şimdi Ednan Arslan, Murat Bakan ve Deniz Yücel karşısında, yani karşı karşıya gelmiş değil ama onların yanında İzmir'de bir denge unsuru olarak öne çıkmış oluyor. Bu yeni dönemde belki MYK'da yer alması beklenmiyor ama İzmir siyasetinde etkisinin artacağı anlaşılıyor. Güldem Atabay başarılı bir ekonomist olarak nitelendiriliyor. Kendisi Urla'da yaşıyor. Hatta Manisa'da çiftlikleri olduğunu söylüyor ve ileride İzmir milletvekili olmak istediğini belirtiyor. Onun partinin ekonomi kurmayları arasına girmesi İzmir açısından da olumlu değerlendirilebilir. Salih Uzun'u demiştik zaten. İzmir'le pek bir alakası yok. Daha çok genel siyaset yapan bir isim. İzmir milletvekili ama İzmir'le bir bağı yok. İzmir siyasetiyle hiçbir alakası yok. Özgür Özel İzmir'de patronun bizzat kendisi olduğunu ve hiçbir gruba örgüt üzerinde hakimiyet kuracak gücü vermeyeceğini bir kez daha gösterdi bu tercihleriyle. Yeni dönemde de bu sürecektir. Özgür Özel Bornova Anadolu Lisesi mezunu ve aynı zamanda Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunu. Bu açıdan Manisa ve İzmir'i kendi memleketi olarak görüyor ve buradan İzmir'de kimsenin çok güçlü hale gelmesine ve CHP'nin örgüt içindeki siyasetini domine etmesine izin vermiyor. Şimdi de böyle oldu. Yeni dönemde göreceğiz bunları dediğimiz gibi.